Arkadaşımla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Kulüpte ekip arkadaşım zaten mahalleden. Şöyle yazayım. Ben ben yirmi saniye deyim yazdım. Arkadaşlar hadi başlayalım bari. Kısa zaman geçiyor arkadaşım. Ahmet. Arkadaşlar bu arada kulübümüz burada. P Q X Team'i. Neyse hazıra bastı. Hadi bakalım. İnşallah telif yemeyiz. Hayır bakalım arkadaşlar. Oo, çok güzel bir takım geldi yukarıya. Mars şöhreti. Ha, ben iyi oynuyorum ya. Ona da kötü karakterler gelmiyor tabi. Abi full bana saldırıyorlar ya. Benimkiler zaten e-sporcunun aynısı. Ah be. Olmadı ya. Arkadaşlar birazcık konsantre olmaya çalışıyorum. Özür dilerim konuşamadıysam. Devam edelim. Gol. İrem. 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 İrem İrem. <laughs> Neyse. Koş Ömer. Ömer koş. Ömer on bin canın var Ömer senin. Senin on bin canın var Ömer. Ömer senin on bin canın var. Hayır ya. Hayır ya. Hadi. Sıkıntıya girmeyelim. O yüzden de ultimi basıyorum ben. Ve bir, iki, üç. Oraya küçük bir şut. Hayır ya arkadaşlar ya. Bize destek vermek için abone olup like atın. Destek verin bize. Like atıp abone olun. Abi mükemmel bir şey bu bu karakteri ama gol yedik ya. Aa, hayır. Bibi orada nasıl vuramadın ki? Ya Bibi noob ya. Bot çıktı Bibi. Arkadaşımız da zaten on bin kupa. Abi, abi ne yapacağız biz ya? Çok kötü bir takım denk geldi bize.
Hayır ya. Ya o kafa yüzünden gol yedik ya. Abi böyle bir şok ya. Çok kanser karakter şu Tik ya. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Dur. Aramızda kal. Dur bir dakika. Arkadaşlar aramızda kalsın. Ee, espriyi unuttum. Bir dakika. Hmm. Neydi? Bir dakika arkadaşlar. Espri yaptım ya, dur. Ha. Arkadaşlar bunu kimse söylemeyin. Sır. Tikin tiki yokmuş ha. <laughs> Ya bence siz de güldünüz. <laughs> Neyse. Bence komikti. Tikin tiki yoksa neden ismi Tik? <laughs> Neyse tamam. Devam devam. <laughs> Arkadaşım zaten bu videoyu izleyecek kesin ya. O da gülür. Aa, izleyiciler de güler. Arkadaşlar siz de güldünüz bence. Onu söyleyeyim. Abi hayır. Olmadı ya. Hiçbir şey yapamadık. Loyrek sen niye Jess aldın ya? Ahmet ya ne olursun Ahmet. Ahmet altmış canım var. Niye kaledesin? Aferin be. Aferin be. Gel lan. Daha fazla ileri götürdüm. Öldürdüm. Haydi bakalım. Haydi arkadaşlar bu sefer yenilmeyelim. Destek için abone olup like atın. Bu zamanlar izleyici zamanlarımız çok kötü. Bu zamanlar gerçekten de çok kötü. Hayır kurtardık ama olmadı olmadı. Onlar Pele gibi oynuyor ya. Bir vuruyorum düşmüyor adam. Haaland gibi ya. Adama faul yapıyorum. Adam sakatlanmıyor. Ben sakatlanıyorum. Resmen öyle bir şey ya. Arkadaşlar size önce gösteremedim diye. Q X C T M. Bir de elektrik işareti var. Böyle iyi. Afgan, Afgan, Afgan kaçağı var burada. Neyse. Oyunculuk yapmıyoruz. Haydi bakalım. Birazdan kapatacağız zaten. üç dakika kaldı arkadaşlar. Ya arkadaşlar sıkmak istemiyorum. Bu yüzden de yedi dakika yapıyorum. Normalde benim o eski kanaldan kanalımda artık bot atıyor ya. Supercell. Eski hesabımda yani şeydi. Hmm, eski hesabımda on bir dakikalık şeyler çekiyordum. Bu yüzden bence düştü şeyim, abonem.
Çünkü al Çünkü beş bin doksan birden beş bin altmış bire düştü arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi sizce? Yani bu hesabı da böyle yapmayın bence şimdiden. Yoksa iyi anlaşmak istiyorum ben sizlerle. Daha hesap genç. Daha böyle çok az kaldı. Hesap zaten birazcık daha ilerlemezse kanalı kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hesap zaten birazcık kötü gibi. Kötü gidiyor ya. Yani arkadaşlar on bir günde bir abone kazanıyorum ya. Böyle olabilir mi sizce? Bu video ne olur keşfete düşsün de bazı ünlüler belki abone olur. Olsun keşfete düşsün ya. Dur. Yani arkadaşlar çok şey zaten birazdan kapatacağım. Çok az kaldı. Arkadaşımın cevap vermesini bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi hesabım böyle çok güzel. Bakalım. Yani arkadaşlar çok güzel bir kanal olmasını istiyorum. Böyle muhteşem. Düşünsenize. dört aboneyken on bir aboneye fırlıyoruz. Mükemmel olmaz mı? Mam ben de. Neyse arkadaşlar devam. Devam devam. Bebe. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım, bayağıdır konuşmuyoruz şu anda. Orada küçük bir konuştum. Neyse arkadaşlar. Bye bye.